Selamlar selamlar selamlar. South Park'ın yirmi yedinci sezonu bu hafta yayınlanmaya başladı. Evet, yirmi yedinci sezon. yirmi yedi yıldır, hatta pardon otuz yıldan fazla süredir hayatımızda. Ee, yirmi yedi sezon neden otuz yıldan fazla? Çünkü korona ile birlikte ikişer sezon aralıklı bir şekilde bölüm attılar. Ama ondan önceki aşağı yukarı ikişer sezon aralıklı bir şekilde bölüm attılar. Ama ondan önceki aşağı yukarı yirmi dört sezon falan her yıl aralıksız yirmi bölüm attılar yani. Bu inanılmaz bir istatistik. Yani bu istatistiği herhangi bir e, dizi bence tarih boyunca yakalayamayacak. Bu yüzden bir kez daha Matt Smith ve Trey Parker'a teşekkür ederiz. İlk bölümünü ilk kez izleyeceğim. E, Reddit'ten ve Instagram'dan Reels'larını gördüm. Hani bölümün aşağı yukarı nasıl olduğunu biliyorum. Ama e, ilk kez bölümü tamamen izleyeceğim. E, çoğu tepkim de yerinde olacak yani. E, gördüğüm tepkiyi vereceğim ama tabii genel olarak hikayenin nasıl işlediğini biliyorum. Ee, durdurup konuşmaya devam edeceğim. Başlayalım. Eric'le birlikte başlıyoruz. Özlemişiz.
Alexa, put on ninety point one.
Got it. Now playing radio station ninety point one F M.
Alexa'ya istediği programı aç dedi. Radyo programını. Cızırtı var şu anda duymuyorsanız.
What the heck? Mom, something's wrong with my favorite show. It's just like static.
Your favorite show?
Annesine soruyor ne olduğunu.
Yeah, N P R, National Public Radio, where all the liberals bitch and whine about stuff. Something's wrong with it.
Oh, sweetie, the
Sürekli liberal. <laughs> Neyse, bunu devam edecek büyük ihtimalle.
president canceled N P R.
Anlatacağım.
What do you mean the president canceled N P R?
Ya. <laughs> Ya Eric'in liberallerle aşırı taşak geçmesi bana çok komik geliyor. Tabii bu liberal kavramı Türkiye'deki liberal gibi düşünmeyin. Hani böyle Türkiye'de ekonomik liberal var. Oradaki liberaller çok uç liberallerden bahsediyor. İşte hippiler, işte komple işte woke kültürünün en büyük temsilcileri, işte meclise abi drag queen alalım, başkanımız işte lezbiyen, siyahi, engelli, işte kızılderili, işte drag queen olsun falan diyen tiplerden bahsediyorlar. Hani Eric'in nefret ettiği ve dalga geçtiği liberaller de onlar. On, onların programı kapanmış.
That was like the funniest shit ever.
I
<laughs> O programı iz-, izlemesinin sebebi de komik olmasıymış.
don't know what to tell you, hon.
Oh my God. You guys, you guys are not gonna believe this. The president of the United States canceled N P R. What's N P R? What's N P R? The funniest show ever where all the lesbians and Jews complain about stuff? The fucking president had to take it off the air. I mean, who the hell does this president think he is?
Lezbiyenlerin ve Yahudilerin <laughs> sürekli üzüldüğü programı kapandığı için üzülüyor çünkü en sevdiği, en güldüğü program oymuş.
The government can't cancel the show. I mean, what show are they gonna cancel next?
It was seriously the best show. It had like gay rappers from Mexico all sad because girls in Pakistan canceled that. I don't know about you, but I'm worried about what this country's coming to. It seems like everybody's changing and suddenly woke stuff is off limits. I mean, it's like now everyone rips on the Jews and it's totally fine, huh, Kyle?
Woke kültürüne geldik. <laughs> Çok güzel bir laf etti. Herkes Yahudilerle artık dalga geçiyor. Kimse bununla ilgili bir şey demiyor dedi. Gerçekten de öyle. Eskiden bir e, savunma durumu vardı. Şimdi böyle herkes rahat rahat laf edebiliyor. Hani bu özellikle İsrail olaylarından sonra.
See? What's wrong with Kyle? Everybody's giving up.
Attention students, there will be a mandatory assembly this morning. All students report to the gym, okay?
Oh boy, P C Principal. He's not giving up.
Şimdi bilmeyenler için P C'den bahsedeyim. P C bu arkadaş. beş sezon önce falan South Park katıldı. iki bin on beş yılında katılmıştı. Hatta iki bin on dört yılında. Ee, o zamanlar pek bilinmiyordu olayının. P C'nin açılımı şu: Social e, e, Warrior. So- social, işte sosyal bilmem ne savaşçısı diye geçiyor. İşte bu aman abi işte woke kültüründe olanlara destek olalım. İşte ne demek işte sen kadına yer veriyorsun. Kadın işte yer verilmesi gereken bir canlı mı? İşte zenciler işte e, en ufak bir ırkçılıkla ilgili şeyler de hemen araya giriyorlar. Hani bu kötü olduğu için söylemiyorum. Hani karakteri yansıtan şey bu. Ee, öyle hayatımıza giren, South Park'la birlikte hayatımıza giren bir karakter. Lakin o zaman için çok erkendi. iki bin on dört yılı bu işler için çok erken. Woke kültürünün yani son iki üç yılda abarmasıyla yeni yeni aslında ortaya çıktı bu tarz adamlar diyeyim. Ama South Park yani aşağı yukarı bir beş altı yıl önceden geldiği için yani inanılmaz öngörüsü. Herkes Simpsons'a laf söylüyor öngörüsü var diye de South Park kadar öngörüsü olan başka bir dizi yok. Yani başka bir programda anlatmak çok istiyorum. Hani o kadar öngörüleri var ki bu da onlardan birisi.
All right, everyone, listen up.
Şunu diyeceğim. Woke kültürünün şeycisi, e, koruyucusu şu anda.
Everybody quiet! There's some bullcrap going on in this country, and I'm not going to let it corrupt the environment of this school.
Oh, here we go.
Now, I don't know about you, but I'm sick and tired of the way people are treated and mocked for being compassionate. It is out of control. There is only one thing that can bring some normalcy back to these corrupt times, and that is our Lord and Savior, Jesus Christ.
E, o da dönmüş. O da woke kültürünü bırakmış.
What?
This school has traded truth for comfort and worships idols of self and sin. We were a nation under God, but now we
Ya gülüyorum çünkü tam tersi bir karakter. Tamamen antagonistine oluyor şu anda. Hani woke kültürün temsilcisi değil, tam tersi dindar, milliyetçi bir kişiliğe bürünmüş.
spit in his face and wonder why everything's falling apart. There's only one way back. Repent, bow to Christ, or be swept away with the rest of the godless lies.
What the hell, dude?
In order to turn things around, I'm going to be a power Christian principal.
<laughs> İyi tepki.
You can call me P C Principal.
Power Christian P C.
So now, I'd like you all to put your hands together in welcoming Christ our Lord.
<laughs> Ya abi çok erken girdi Jesus.
Hello, my children.
Bilmeyenler için Jesus South Park'ın ana karakterlerinden birisi. En az böyle bir otuz bölüm falan vardır. Ee, orada karakterlerden birisi.
I am the light and the way.
Fellas, what the fuck is going on?
Yea, it is wonderful to be here. For where two or three gather in my name, there am I with them.
That's right. That's right. Let's go, Jesus. Fuck yeah.
Ya abi bu ya bu olamaz ya. Bu ya bu bu ya bilmiyorum ne diyeceğim bilmiyorum da bu hani bak üç, dördüncü dakikaya girmedik daha. otuz saniyede bir e, şey var. E, intro var. Hani üçüncü dakikanın içindeyiz ve hemen okula İsa geldi ve arkadan P C Principal ya fuck yeah falan diyor. Yani ya bu absürtizmin artık dibinin dibi. Yani <laughs> başka bir şey demeyeceğim. <laughs> Erik gibi bakıyorum ben de. Security Farms. Randy'nin uyuşturucu şey marihuana yetiştirdiği fabrika.
So, how was your day, guys? Anything fun happen at school?
Okulda ilginç bir şey oldu mu soruyor anası.
No, not really. Uh, Jesus showed up.
Jesus?
Yeah.
What's Jesus doing in your school?
Ya bu kadar normal sorması. <laughs>
I don't think Jesus is allowed to be in
Ya ya burada biraz değişik. Randy ya Amerika'nın siyasetini bilmek lazım bunu biraz an- anlayabilmek için diyeyim. Randy marihuana yetiştiren, inanılmaz özgürlüklerine düşkün ama Orta Amerikalı bir insan. Yani biraz yani nasıl desem liberal birisi. Şimdi oradaki liberaller de e, dindar kesimin işte hükümete girmesini istemiyor karşılar ama bu biraz hani şey karşılık. Ya boş bir karşılık biraz hani biraz altı doldurmadığı için altını dolduramıyorlar. Ee, burada tepkisinin nedeni o.
schools.
Yeah, well, he was there.
Well, I
Hani şurada şunu demek istiyorum. Hani tepkisi buradaki yorumlar hep böyle şey altı boş yorumlar olduğu için deminki söylediğimi söyledim. Hani İsa, o, İsa'nın okulda bulunması yasak değil mi falan diye kendi kendine sorması komik yani.
think I'm gonna have to talk to somebody about this.
<laughs> Sağ olun biri.
Hey, uh, how's it going? Um, is Jesus supposed to be allowed in schools?
ChatGPT'de mi? ChatGPT mi? <laughs> Sesini çok iyi yapmışlar.
Generally, the idea is
Ya işte demin bahsettiğim şey hani kendi de bilmiyor hani yasak değil mi diyor. Ama kötü olduğunu düşünüyor ama tam olarak nedenini de bilmiyor. Hani bu tabii çok karikatürize bir liberal.
that public schools have to maintain a separation of church and state, so they can't promote any one religion.
Yeah, that's what I thought. The government can't force a religion on my son.
Public schools can teach about religions in a neutral educational way, but they can't endorse any particular one. Was it a lesson on
Bu arada bu sezon mutlaka ChatGPT'ye göndermeli. Geçen, yani daha doğrusu geçen dizi filmlerinde dizi filmi çektiler bir tane bir saatlik. Önceki sezon değil, önceki sezon. Orada felaket sallamışlardı. Ben bu sezon yine ChatGPT'ye sallamanını bekliyorum.
all world religions?
Uh, no, my son said that Jesus was literally at his school.
<laughs> Literally. Müziği çok iyi yapmışlar. Çok affedersiniz. Araya gireceğim bir kere daha. Şimdi burada bir de şunu demek istiyorum. Şimdi mesela şu an ChatGPT çok yani revaçta, herkes kullanıyor. Ya South Park aynı zamanda bir belgesel. Bu dönemde ne varsa onu açıp net bir şekilde onu taşşağına geçerek çok güzel bir şekilde insanlara yansıtıyor. Yani iki bin otuzda iki bin otuz beş yılında South Park iki bin yirmi yedinci bölümü sezonu izleyen birisi, ha evet ChatGPT hayatımıza ilk girdiği zamanlar böyleymiş diye bunları izleyebilir. Bunu daha önce çok fazla yapıyor. Örneğin iki bin birden sonraki olaylarda işte Amerika'nın Orta Doğu girmesini, İkiz, İkiz Kuleleri defalarca söyledi. İşte Tom Cruise'un o Scientology'ye girdiği zamanları, kuruluşunu falan defalarca söyledi o dönemi. Yani bir olay olduğu zaman bunu Reddit'te de çok görüyorum yani. Hemen şey deniyor işte South Park bunu kesin işleyecek. Bence mükemmel bir şey çünkü mesela South Park'ın onuncu sezonunda herhangi bir bölümünü açın. İşte iki bin on kaç iki bin sekizlere falan tekabül ediyor. Oradaki ekonomik krizle ilgili mutlaka birkaç bölüm bulacaksınız ki var. Hani iki bin otuzda da bunu izlediğiniz zaman ChatGPT girdiği zaman böyleydi diyeceğiz. Mükemmel yani bu konuda.
Then you're probably right to be concerned. It's good you're looking out for your son's education.
Ya ChatGPT'nin çok salakça böyle şeyleri gazlaması da.
<laughs> Thanks. It's really nice to have someone to talk to about all this.
<laughs> Tüm bunları konuşacak bir yanında hanımı var.
No worries. Let me know if there's any other way I can help. I'm always here.
You're so awesome. Thanks. Good night, honey.
Have a great sleep, and I'm sure you'll do more amazing things tomorrow.
<laughs>
Ah.
Bu yozlaşmanın sonu artık ya. <laughs> Ya abi bu nasıl bir sahne ya? Butters'a bayılıyorum.
Butters. Ah! Butters, get over here. What did I tell you, man? This shit is whack. P C principal? If he's changed, then there's no hope.
O bile değiştiyse bir umut yoktur diyor.
I think I know what's happening. I think woke is dead.
Woke bitti diyor.
Woke is dead? It's dead, Butters. It's gone. You can just stay retarded now. Nobody cares. Everyone hates the Jews. Everyone's fine with using gay slurs. Oh, well, that's not good.
Evet, çok doğru bu arada.
No, it's terrible. 'Cause now I don't know what I'm supposed to do.
Terrible anlamında doğru demiyorum. <laughs> Yani burada yani Eric'in üzülmesinin sebebi şu. Artık taşak geçemiyor Yahudilerle ve işte gaylerle ve liberallerle. Üzüldüğü tek konu o burada.
<laughs> Ağladığı nokta mükemmel.
Eric?
Abi yani bu sahneyi nasıl yazdınız ya?
More protests today as the government pushes harder for Christianity in our nation's schools. The president stated earlier today that the spirit of Jesus is important to our country, and he will sue anyone who doesn't agree with him.
<laughs> Şimdi şurada böyle bir durum var.
What the hell?
Şu anda yani Trump'ın geldiği zaman özellikle artık seç- seçildiği zaman inanılmaz dava işlerine girdi. İşte C N N'den Fox'una işte bütün e, kendini eleştiren herkesi deli gibi milyonlarca dolarlık dava açıyor. En son hatta e, Colbert diye bir işte Conan O'Brien tarzı, işte Jimmy Fallon tarzı bir e, şeyci var, talk show'cu var ama siyaset üzerine daha çok konuşuyor. Onu dava etti ve onu işinden attırdı. E, burada onun göndermesi gelebilir veya o tarz bir gönderme gelebilir ki geldi de. Ondan bahsediyor. Hani demin şurada dedi ya,
Important to our country, and he will sue anyone who doesn't agree with him.
kendisinin aynı fikirde olmayan herkese dava açacağını belirtti.
What the hell is this president doing?
Ondan bahsediyorlar.
He doesn't even act like a Christian. Why is he pushing it on our kids?
I told you this was all gonna be bad, but a lot of you here voted for him.
Ya bu inanılmaz Amerikan siyasi şakaları ya.
Yeah, I voted for him, but all I've seen him do is arrest and sue people. I voted for him to get rid of all the woke stuff. But now that retarded faggot is just putting money in his own pockets.
Red, Redneck de pişman olduğunu söylüyor.
Yeah! Are we just gonna sit here and let him break every rule of freedom? No!
Well, come on, let's go get that son of a bitch.
South Park tabii aşırı, aşırı liberal bir e, solcu bir yayın olduğu için onların Trump nefreti normal. Ha, şimdi burası mister Garrison değil mi? Normalde South Park dünyasında mister Garrison çocukların o büyük ihtimalle
Come on out, you piece of shit! We're unelecting you!
çocukların ilkokul öğretmeni Trump oluyordu yani öyle bir şey kuruyor yapmışlar. Şu mister Garrison. Normal Trump olan bu.
Excuse me, do you mind?
Ve gay aynı zamanda.
What the hell do you think you're doing, Garrison?
I'm not doing anything.
Oh, so you haven't been looting the country and ruling by fear like some Middle Eastern tin pot dictator?
No, I've been sitting here watching White Lotus with Rick.
<laughs>
But you got reelected. He hasn't been back to Washington in years. He gave all that up. He's been really good.
But if he's here, then who's the retarded faggot in the White House?
Ee? Aa. Koyacaklar mı gerçekten Trump'ı?
Uh-huh.
Koymuşlar. Hem de gerçek resmine.
Okay.
Öyle mi yapmışlar?
Mister President, sir, the Prime Minister of Canada is here to see you.
Mister President, why are you placing these new tariffs on Canada? What are you, some kind of dictator from the Middle East?
<laughs> Kanadalı yapmışlar bir de.
A dictator from the Middle East? Hey, relax, guy. I'm just your average Joe. Take a rest.
Abi.
The people of Canada will not be devalued.
Yani
Like this.
Biraz nefes almam lazım. Şimdi South Park geri döndü dediler. Biraz geri dönmüş gerçekten. Yani böyle bir dönemde hani aman abi cancel'lanalım korkusuyla milletin en ufak bir paylaşım yapmadığı dönemde Trump'ın görselini net bir şekilde koymak inanılmaz.
Come on, you don't want me to bomb you like I did Iraq.
Yani taşak yemişler.
I thought you just bombed Iran. Iran, Iraq, what the hell's the difference?
Aynen öyle. <laughs> Ne fark eder diyor.
Relax, guy. Hey, hey, what the fuck is this, Butter?
Adamın sikini çizmişler abi.
This is the painting you asked for, sir.
Why is my dick so small?
But that's the size it is in the photo.
Get this guy out of here!
Abi çok çok sert ya.
I'm gonna sue you!
Bu kadar sert.
I'm gonna sue both of you!
Ne dava şakası.
<laughs>
Kim?
Nobody makes fun of me and gets away with it!
<laughs> Şeytan.
Hey, Satan!
I don't want to right now.
Şeytanla yatacak.
What? Hey, relax! Come on, Satan, I've been working hard all day.
You haven't been working, you've been doing your stupid memes and just fucking around.
Come here, guy. Ah, come on, Satan. You know you can't resist this.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda ya. İnanılmaz.
I can't even see anything, it's so small.
Hey, I'll fucking sue you!
God, fuck you!
Ah, come on, Satan. Don't be like that.
Ya bu gerçekten bir iki bin onlar South Park bölümü olmuş yani. Bu kadar ya bu kadar sert olmalarını hiç beklemiyordum. Yorum yapamadım şu an çok fazla. Yani gerçekten beklemiyordum. <laughs> O gizli tişörtü. Man only. <laughs> Eric'in burada üzülme sebebi şu. Normalde Amerika'da işte woke kültürü artmasıyla Biden'la birlikte işte man, woman bir de işte non-binary tuvaletleri muhabbetleri çıkmıştı. Yani onu kaldırmışlar artık. Yani sadece erkek ve kadın cinsiyeti var. Eric'in bu tişörtleri çok seviyorum ya. Black Matters Life falan tişörtü giyiyordu. Aşırı ırkçı biri olarak.
Eric? Come on, Eric. You, you can't keep doing this to yourself.
I used to laugh, Butters. I used to have fun. But now they've taken that away.
<laughs> Woke'da taş, taşak geçememesi inanılmaz üzmüş.
I'm not special anymore. So what's the point in me even existing?
Eric, what are you saying?
I'm saying that it's the end, Butters. I'm gonna kill myself. And you.
<laughs>
Wait, me?
Bu sezon inşallah Butters'ı çok gösterirler ya.
It's a suicide pact, Butters. Just best we end it now.
No, Eric, listen to me. Woke isn't dead. It's still out there, somewhere, just waiting to come back.
It's not coming back.
It's waiting to come back. It's like a little tiny light that's gonna shine again. You just gotta give it some time.
I hope you're right, Butters. But if it doesn't come back by, like, Tuesday, I'm killing us both.
<laughs> Neden salıya kadar ya? Çok saçma. <laughs> Butters'ın yüzündeki ölmemek için olmayan. Sen aralarındaki en normal karakter bu arada. Hani ne oluyor lan diyen karakter. Güzel yansıtma, yansıtmışlar sahneyi o yüzden. Yine bir Trump.
There's money in Christ.
Bir Epstein göndermesi gelir mi?
Bring it back, Christ. Christ makes the money. Christ makes the money. Christ makes the money. Christ makes the money.
Mister President, a lot of your supporters are starting to turn against you.
Hey, tell him to take a rest.
Sir, can you please talk to them?
Yani bu bir de Paramount'ta
They're really riled up.
All right, give me that.
yayınlanıyor ya.
Hey, relax, guy.
Yeah, hi, uh, what do you think you're doing? Our children are being told that they have to sit with Jesus at lunchtime?
Listen, buddy, you just need to relax. All this protesting makes me look bad. Just take a rest.
Harbi de görseller inanılmaz.
Well, no, we're not gonna give it a rest. All the people here in South Park want some goddamn answers.
All right, then I'm gonna sue your whole town. You got that? Five billion dollars. <laughs>
What'd he say? He said he's suing us for five billion dollars.
Ya bu South Park derken gerçekten dizi olarak bahsediyor.
Stupid idiots.
Çünkü kendilerinden genel olarak dizi olarak bahsetmeyi seviyorlar. Burada gerçekten Trump onlara dava açacağını düşünmüşler. Büyük ihtimalle. Ee, hani beş milyar dolardan bak kapıyı açtılar.
Think they can mess with me, huh? Hey, Satan.
I'm not in the mood right now. Another random bitch commented on my Instagram that you're on the Epstein list.
The Epstein list?
Ha, Epstein'e geldik.
Are we still talking about that?
Well, are you on the list or not? It's weird that whenever it comes up, you just tell everyone to relax.
I'm not telling everyone to relax. Relax, guy.
Gerçekten öyle diyor.
No, I need counseling. You remind me more and more of this other guy I used to date. Like, a lot. Like, you guys are exactly alike.
Saddam'ı diyor bu arada galiba. Saddam'la çıkmıştı önceden.
I love you.
Oh.
Come on, Satan. Oh, no.
Butters, honey, your little friend Cartman is here. He said it's Tuesday and you guys have plans.
Eric? Oh, no. Uh, well, um, uh, can you tell him I'm not home?
<laughs> Öldürmeye geldi.
Butters, don't be antisocial. Go play with your friend. He's out in the garage playing in our car with a hose.
Oh, no! Oh, God! Eric!
İntihar edecekti. Woke kültürü.
Hey, Butters, come on in.
Eric, no! Get out of there!
Woke kültürü devam etmezse.
That side's locked, Butters. You gotta get on the other side.
Eric, you don't have to do this.
Close the door, Butters!
You can't give up like this.
You're letting all the fumes out! Shut the fucking door!
Okay, fine. You can't just give up like everyone else has.
Butters, it's over. You really want to sit around for weeks waiting for a slow demise? Well, neither do I!
Well, no.
This is taking too long. Here you go, Butters. Buckle up, we're in for the last ride.
Ne çekiyor?
All right, fine.
Suck it in, Butters. We're heading for that big woke kingdom in the sky.
Ne çekiyor? Benzin mi?
Okay, then.
Gaz mı? Egzoz çekiyorlar galiba. Bu altmış minut gerçekten program Amerika'daki.
This is sixty minutes. Oh, boy. Oh, shit.
Oh shit.
Uh, oh, God. Uh, the small town of South Park, Colorado is protesting against the president.
<laughs> İnanılmaz tedirginler dava olacak diye.
The townspeople claim that the president, who, who is a great man, great, great guy,
A great man.
Ya bir taş. <laughs> Herkese dava açıyorlar, aşırı korkuyorlar.
you know, he's probably watching, and uh, we are just reporting on this town in Colorado that's being sued by the president, and they are fighting back.
<laughs> Kadının tipini çok iyi yapmışlar.
And just to be clear, we don't agree with them.
No, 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 no. We think these protesters are total retards, but our own Jim Connor has more. Ah, uh, oh, God. Uh, uh, Tom, I'm here with the townspeople speaking out against the president.
<laughs> Oh God. No.
It all started when a father got upset that Jesus was being forced on his son at school.
Abi çok abartmışlar ya.
Young Stan Marsh is questioning the president's policies. I don't know. You know, I, I don't know why he's questioning the president. He's probably a faggot or something. But the, the townspeople say they owe the president nothing. We aren't going to be told what to do by anyone. We all know the woke stuff went too far, but the answer isn't going too far the other way. It's not a bad thing to have a little compassion for people. It's not a bad thing to care a little for the environment.
Gerçekten South Park bize konuşuyor şu anda.
The Stotch family is proud to say that we own an electric car.
<laughs> Elektrik arabası varmış. <laughs> Ölmezler o zaman.
<sighs>
Boy, this sure is taking a long time.
İntihar edemediler.
Yeah, the human body does everything it can in the final stages to try and cling to life. Shouldn't be much longer now.
Things are really heating up in the small town of South Park. More and more citizens are uniting in solidarity against what they call the president's oppression. The townspeople are saying things are never hopeless, that they must all stand strong for what they believe in. We're in this for the long haul, guys. This is about what's right, and we will fight even if we have to do it alone.
Wait! We don't have to do it alone! Look!
Geliyor. Jesus.
It's Jesus!
Let us break bread.
Ne veriyor? Ekmek veriyor.
Break bread with me. This is my body, given for you. Do this in remembrance of me.
No, just eat the bread and listen. I didn't want to come back and be in the school, but I had to because it was part of a lawsuit and the agreement with Paramount.
<laughs> Ya inanılmaz. Bir yorum yapmayacağım buraya.
The president's suing you?
The guy can do whatever he wants now that someone back down, okay? Eat the bread, eat the bread.
<laughs> Evet, evet, evet.
You guys saw what happened to C B S? Yeah, well, guess who owns C B S? Paramount. You really want to end
Şimdi South Park Paramount aldı. Yani Paramount South Park'ın sahibi yüz elli milyon dolara falan aldılar. Yani yanlış bilmiyorsam çok yüksek bir parayı. Hatta ne milyonu, milyara aldılar. Bir buçuk milyara aldılar. Ee, Yani korkunç bir para. Burada da Colbert diyor, evet. Colbert kovuldu. C B S'de kap- ceza falan yedi galiba. Onu tam bilmiyorum ama hani sonumuz öyle mi olsun diyor South Park'a.
up the Colbert? You guys gotta stop being stupid.
We can't understand you.
Just shut up or we're going to get canceled, you idiots.
Cancel.
Tom, they're calling it the Sermon on the Mount. Hundreds of South Park faithful are flocking to the area where Jesus Christ continues to speak his words of wisdom.
If someone has the power of the presidency and also has the power to sue and take bribes, then he can do anything to anyone. It's the fucking president, dude. All of you shut the fuck up or South Park is over. It's fucking over. Just stop and shut the fuck up.
South Park dizisinden bahsediyor.
Yeah, yeah, yes, sir. Oh, okay. Absolutely. Yes, thank you, Mister President. We'll, we'll be happy to pay that, sir. Yes, sir. I, I, I will relax and, and I'll take a rest.
Yola geldiler.
Yes, thank you. Uh, thank you very much. <sighs> Okay, we settled.
Oh, we settled. Thank God.
I got the president down to three and a half million dollars.
<laughs> Gerçekten olabilir mi ya?
Three and a half million. That, that's not so bad.
That's really fair. I think that's fair.
We'll just have to cut some funding for our schools and hospitals and roads, and that should be that.
Yeah, well, that's not quite all. As part of the settlement, we also had to agree to doing pro-Trump messaging.
How are we supposed to do pro-Trump messaging?
Oh, come on, guys. We're South Park. We can do it.
Yeah.
<laughs> Gerçek diziden.
We just gotta work together.
Dördüncü duvarın amına koydular şu anda.
Who walked through the desert for you? Who survived the wilderness and gave the ultimate sacrifice?
Abo. Adamı gerçekten çizmişler abi. Bu nedir böyle ya?
When things heat up, who will deliver us from temptation? Donald J. Trump.
Adamın ismini falan söylüyor. Bu ne böyle ya?
No matter how hot it gets, he's not afraid to fight for America.
Yok artık.
With conviction, discipline, and trust in God, he survived the desert.
Bu ne abi ya?
I'm Donald J. Trump, and I endorse this message.
Neyse.
Trump. His penis is teeny tiny, but his love for us is large.
Yani daha sert bir bölüm bekleyemezdim. He gets us, hepimizi yakalar diyor. He trumped us. Daha sert bölüm bekleyemezdim. Bu kadar sert ve can alıcı ve eleştirel bölüm yapamazlar bence bir daha.
Oh, I think I might be going. Yep, sweet death is about to come. I love you, man.
Diğer